Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu on iki Haziran iki bin yirmi bir. Bugünkü test sayısı iki yüz on sekiz bin yedi yüz elli sekiz. Vaka sayısı altı bin yetmiş altı. Hasta sayısı beş yüz üç. Vefat sayısı yetmiş beş. İyileşen hasta sayısı beş bin yüz on iki. Toplamında test sayısı elli altı milyon yedi yüz seksen dokuz bin beş yüz kırk iki. Toplamında vaka sayısı beş milyon üç yüz yirmi beş bin dört yüz otuz beş. Vefat sayısı kırk sekiz bin altı yüz altmış sekiz. Ağır hasta sayısı dokuz yüz yetmiş üç. İyileşen hasta sayısı beş milyon yüz doksan sekiz bin elli yedi. Günlük test ve hasta oranı ise sıfır nokta yirmi üç, günlük test ve vaka oranı iki nokta yetmiş sekiz. Almanya'da son yirmi dört saatte bin dokuz yüz on bir yeni teşhis konuldu. üç milyon yedi yüz on üç bin dört yüz seksene yükseldi. Bir günde ölenlerin sayısı yüz yirmi dokuz artarak seksen dokuz bin sekiz yüz on altıya çıktı.